Of ya. Ben nasıl uyuyacağım? Çok korkuyorum. Ne yapayım Hicabi? Bak araya yastık da koydum.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allah.
Sabah namazı vakti olmuş. Of of of, of her tarafım üşümüş ya, her tarafım. Ee, bu benim elim. Bu kimin eli?
Tövbe bismillah. Aman.
Ne oldu Hicabi? Babamlar mı geldi yoksa?
Ya Gizem baban gelse daha iyiydi ya. Şu halimize bak ya.
Of be, ben de bir şey sandım. Ne varmış halimizde?
Yanıma niye yattın Gizem?
Şey oldu. E, gece boyu çakallar kurtlar uluyup durdu. Uyutmadılar. Korktum, ne yapayım? Ben de yanına geldim. E, araya bak yastık da koydum. Caiz olsun diye.
Ya bu yastık falan caiz mi şimdi böyle Gizem?
Caiz değil mi?
Hadi Gizemciğim hadi. Yatağına.
E, abartma istersen Hicabi ya.
Hadi dedim.
Of.
Tövbe estağfurullah. Allah'ım sen affet ya Rabbim. Ben bir abdest alayım da sabah namazımı kılayım ya. Bismillahirrahmanirrahim.